Demirin maden olarak keşfinden sonra insanlar demirden birçok ürünler yaptılar. Ee, özellikle kılıçlar, bıçak ve tarzı şeyler ve bu kılıçlar o kadar önemli şeylerdi ki savaşlar kazanıyordu, sınırları belirliyordu. Onun için e, iyi bir demircinin önemi geçmiş yıllarda her zaman üst düzeydeydi. Ee, geçmiş yıllarda yine insanların o dönemdeki muazzam demircilerin e, keşfetmiş oldukları Damaskus diye bilinen bir yöntem var. İki farklı çeliği ki o yıllarda o insanlar e, karbonun bile ne olduğunu bilmiyordu. Yani karbon bugün doğada çelik diye bir maden yoktur. Demir madeni vardır. Demir madeni potalarda eritilirken içine kullanım alanına göre belirli miktarlarda konulan karbon e, demire çelik özelliğini kazandırıyordu.